Cebi. Bu kadar da karmakarışık hale getirdiler. Bir cümlenin üstüne vurarak bütün konuşmaları keselim ve bir cümleyi bol bol hatırlatalım. Muhalifler, CHP, hala içinde bir vicdan taşıyan insanlar varsa hepsini yurttaşlığa davet ediyorum. Etnik ve mezhep kavgasının ve tartışmasının 30 yıldır insanlığı getirdiği yer burasıdır. Yurttaşlıktan vazgeçmeyin. Bunun için konferanslar, bunun için yürüyüşler, bunun manşetlerinize çekin. Televizyon konuşmalarınıza yurttaşlığı getirin. İlkokuldan beri çocuklarınıza bir daha yurttaşlığı öğretin. Mezhep konuşmayın, etnik konuşmayın. Burası bir cehennemdir. Batı 400 yılda çıkamadı buradan. İşte sonunuzu Allah getirdi gösterdi. Allah sana belayı gösteriyor. Bak Allahu Ekber deyip kelle kesen adam. Bundan büyük deccal mi olur? Bunu sana Allah gösteriyor. Bir ders al. Ders alalım. Bütün Müslümanlar bu batı dışı topraklarda sen ben hepimiz ders alalım. Hala buradan ders almıyorlar. Hala o kapalı rejimi oraya girdi ya, o girer girmez o Musullu kültürlü kadınları birden kapattı, çarşaflara girdi. Burada İslamcı iktidarın çok hoşuna gidiyor bunlar. Bunların da ilelebette İran gibi böyle yasaklı bir rejim beklentileri var ya. Bunların üretme yok, çalışma yok, bölüşme yok, sanat yok, ilerleme yok, hiçbir şey yok. Bir kadınları kapatırlar, bir de iki tane buldozere asfalt yaptırırlar. Bu. Başka bildikleri bir şey yoktur kültür olarak. Cehennemin içindeler, olayın farkında değiller. Şu anda cehennemin içindeler, cehennemi yaşıyorlar, onun farkında değiller. Epilepsi nöbeti içindeler. Kafayı yemişler. Buradan çıkış yoktur. Bütün dünyada gülüyor bunlara. Nereye kadar gidecek? Yetmemiş gibi bütün bunlar Suriyelilerin ırzına, namusuna. Ne kadar güzel ya. Bu topraklarda Kürdü, Arabı kültürel olarak girelim, sınırlarımızı açalım, kapılarımızı açalım, ortak şehirler kuralım. Değil mi? Bir de bunları başka türlü düşün. Ortak şarkılar, ortak festivaller, ortak ticaret, gidip geliyoruz, daha çok kaynaşıyoruz, daha çok evleniyoruz. Bu değil mi? Ortaklık budur. Müslümanlık da budur. Şimdi Allahu Ekber deyip kelle kesiyor ve el altından bunlarla işbirliği içinde. Allah'a da suikastı yaptılar ya. Yani bu psikopatların Allah'ı, bir kere bu Allah'ı tartışın, bu din min yok. Bu din min gitti artık. Bunu herkes tartışsın. Allah deyip kelle kesen adama din.